Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size smoothie hazırlayacağız. Smoothie nasıl hazırlanır hemen gösteriyoruz.
Malzemelerimiz ananas, grapefruit, elma, avokado, muz, limon ve mango.
Evet.
Gördüğünüz gibi hepsi bunlar tropical meyve, meyveler.
Şimdi hemen başlıyoruz. Recep hazırlıyor. Evet arkadaşlar, e, smoothie'mizin sonuna geldik neredeyse. Şu an ananas e, kesiyor Recep. Ve ananasın hepsini almıyoruz. Sadece iki üç dilim yeterli yani. Hepsini atmamıza gerek yok. Ve en son olarak limonumuzu içine sıkıyoruz. Sonra smoothie'miz bitmiş oluyor.
Enerji veriyor. Tam bir enerji içeceği. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi bir bardak su içine ilave ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bol vitaminli smoothie'miz hazır durumda. Ve ben bunu size haftada iki kere öneririm. Neden? Çünkü içinde gerçekten çok bol bol miktarda vitaminler bulunmakta, lifler bulunmakta. Hani bu sporu yapıyorsunuz ve gerçekten ağır demir kaldırıyorsunuz. Çünkü vücudunuza vitamin lazım ve bu nasıl diyelim size mesela smoothie gerçekten vitamin deposu. Yani vitaminleri birden vücudunuza depo-, depoluyorsunuz. Yani haftada iki kere öneririm.
Tadına baktım arkadaşlar. Tadı da gerçekten çok süper. Bunu mutlaka denememiz lazım.
Evet, umarım videomuz hoşunuza gitti. Bizi isteyen direktmen YouTube'dan abone olabilir, Facebook'tan abone olabilir, Instagram'ımız da var. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Shredded Brothers.